Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sıfırdan Ta'ya başlıyoruz. İşte hangi rütbeye kadar çıkabilirsek, benim hayalim şu an off 1 ve sınır müfredaşları. O zaman videoya geçelim. Oh be. Ya 2 saattir uğraşıyorum. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Evet arkadaşlar. Şimdi buradaki eğitim sisteminden bahsedeyim. Şu an gördüğünüz eğitim sistemi bence bütün kamplardaki en iyi eğitim sistemlerinden biri. Fakat o eski samimilik ortamı oluşmuyor. Ama böyle olması daha iyi bence. İşte komutan direkt otomatikman burada buton var işte, ona basıp buradan şey gösteriyor. O da karşılığında olarak işte bu Ta'nın coin'inden alıyor. Bizde OP mi bir şey deniyor, OP falan filan işte. Şundan bahsedeyim. Sıfırdan bir kariyerimiz olacak işte. Or 1 adam başlıyoruz. Benim şu anki hedefim Or 4'e çıkıp işte sınır müfredat araçlarına girip oradan yoluma devam etmek, sonra off 1'e çıkıp eğitim vermek, işte şu adamın yerinde olmak diye düşündüm. Şu an iki kişiyiz. Acaba ne yapıyor? Helal. Mesela hitbox'lar ayarlamış. Bacağını sıkarsan 30, kafayı sıkarsan 60. Mesela burada biz eğitimde olsaydık hepsini açıklamak zorunda kalacaktık. İşte bu var ya TM'nin şeyi, televizyon kumandası gibi basıyorsun şuradan 1 2 3 4 5 6 7 8 7. Hepsini teker teker açıyor da biz nokta nokta koyuyoruz. Evet okudum komutanım, okudum. Evet Or 1'e başladık. Or 1 eğitimine Or 2, Or 1, Or 5, Or 5 geldi evet. Böyle oluyor muydu bilmiyordum. Bir sıkıntı var. Beni buldu yalnız.
Gel beraber yapalım.
Gel.
Bekle geliyorum oyuna. Neredesin?
Kanka ben şu an eğitimdeyim. Bak. Nasıl biliyor musun? Mesela sıfırdan Ta'da zaten orada free rütbe yok ya. Mesela komutan olacağız falan seri halinde.
Hı hı.
Benim birkaç arkadaşlar gelecek, onlar üst rütbede.
Evet.
Kanka ya. Aa MP476 geldi.
Nasıl yayıyor bu?
Yeni silah abi. Şu silah sistemi bile çok iyi ya. Bak no call ama.
Kanka ben isyancı olarak TSK Base'e kadar geldim. Şimdi sıkacağım her yere.
Ha, bitmek üzere benimki de. Server 1 mi 2 mi? 1 mi 2 mi?
Bir.
1 mi?
Bir.
Geldim mi? Geldim mi?
Gel herkes asist MR giysin, bak yaptığına bak işte. Bak. Bırak beni, herkes asist MR girsin, ben ER giydim. Herkes MR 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 giymeyenler giysin hemen. Evet aynen öyle. Noob Dropper'ı al. Yallah oğlum önüme geçme.
Böyle otistik VG gibi oldu. Kanka 37x Gokon omzunda aynen. Biraz geri gelsen Marvel Eyes. Biraz bir tık geri. Bir kere, bir kere, bir kere. 37x Gök. İki kere, iki adım geri gel. Bir adım ileri. Tamam. Marvel Eyes. Bir adım geri. Doğru doğru tamam. Biraz. Aga ben askerdir. Geri bir adım, bir adım, bir adım. Şeyle C'yle tam oldu, oldu. Noob to Pro. Sen de onun biraz geri adımına yat. Adam kral. Ona biraz yapış iPlay. Bir C ile yapış. Adam kral. C ile yapış adam iPlay'e. Rar rar tam by blocks. Okey by blocks. Bir adım geri. Bir adım oturarak. Bir adım geri diyorum. İleri demiyorum. Oturarak iki adım geri. Tamam kalk. Oldu. Samet arkama geç. Şu açıda çektim kanka. Bütün açılarda çekiyorum beyler. Anıları attım beyler. Şimdi bir anda çaktırmadan şöyle birinci server'a çak. Ay birinci server'a beyler girebilen girsin. Girebilen girsin valla al gelemeyen de. Bakın ben de giremeyeceğim galiba.
İnşallah o videodan dolayı ban yemem. ENESPKR'in videosuna katılmaya bir anda denk geldi. Adamla eğitim dinledim. Adam karşımda ENESPKR44 şaşırdım. <laughs> Apo Çakmak 25. 25 Artvin mi neresi bilmiyorum. Sanırsam Artvin. Evet, Artvinli komutanla eğitime geçtik. Sana maaş verecekler. Saatli eleman gibi çalışacaksın. Aha bizimki geldi ama dur. Biz bu branş seçeceğiz arkadaşlar. RP burada dönüyor genellikle. Evet arkadaşlar. <laughs> İzleyicimle oyunda karşılaştık. Onu da çekeceğim sese şimdi. Evet, Blue.
Hayır. Ha, düşüyor düşüyor tabii oğlum. Tabii düşüyor. O yüzden direkt hepsini en baştan biriktirip OP 1'i bırak biriktireceksin abi. En mantıklısı. Yoksa boşuna OP harcayacaksın. Evet.
En iyiler bir şey bir şey diyor böyle.
Ya ben başka sunuculardan biraz adam çekeyim ya.
Operasyon başarılı 3'te geri dön dedim. Bakalım kaç verdi?
Ben adam çekeceğim. Tamam mı? Ama buradan değil.
Onur puanım yüklenmiyor ki.
Haberiniz olsun.
Amına koyayım. Kanka küfür etti. Atıldı bu. Ya onun
Saygısızlar ya.
bu komutan biraz mal çıktı yalnız. Az önceki Aras da bence eğitim kasıyor. Hayır hayır, gök geçme gök geçme. <laughs> Blue Lock. Çok tehlikeli oynuyorsun Blue Lock. Bu I King sıkıntılı bir arkadaşmış. Dövmelik tam. Zenci göt.
O benim ya sus.
Blue Lock yazmıyor ki oğlum zaten. Bu Edah Get C kim? Bizden biri mi? Buradan biri bizden mi? Az önceki adam zaten kendine de eğitim kasıyordu.
Kanka Or 1 B'yim şu an ben. Or 1 bir tane daha. Kanka eğitim girmeyin.
Ha, ben de hiç yapmadım o kadar.
Yok yok az kaldı inşallah.
Bok oyunda. Sanker oyundaymış evet.
Sanker kim ya?
Yukarıya bakın belki Sanker eğitim yapar.
Oğlum.
Heh. Girdim. You never know.
Ramo kim? Ha, Ramo. Ramo'ya istek at. Ramo istek atıyorum kabul et. Arkadaş.
Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Yani çok uğraştım. Yaklaşık 5-6 saattir oyundaydık. Yaklaşık bir 80-90 bir OP kastık. Eğer videonun devamını gelmesini istiyorsanız 15 like'a razıyım. Diğer videolarda görüşürüz arkadaşlar.